Kent Gayrimenkul Göçmen Kızı'nı sunar.
Unuttun beni zalim, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim. Gülüşün ince kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bilsem yine çok üzersin. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni zalim. Gülüşün ince kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bilsem yine çok üzersin. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni zalim. Seviyorum seni zalim. Zalim, seviyorum seni.
Evet sayın seyirciler, Göçmen Kızı'na ve Rumeli TV ekranlarına hoş geldiniz diyorum. Bugün Göçmen Kızı'nın programı bu seneye ait son programımız. Evet, umarım hep birlikte... Aa!
Yılbaşı patladı.
Yılbaşı patlaması! Bir de
Yeni yıl habercisi. Yeni yıl habercisi.
Vallahi öyle, yeni yıla giriyoruz bugün. Çok değerli konuklarım bizlerle birlikte olacak ve Saim abi, Ahmet abi ve orkestramıza değerli dostlarıma hoş geldiniz diyorum.
Efendim, bomba gibiyiz.
Nasılız böyle?
<laughs> Ekip süper.
Ekip, değil mi?
Evet, ekibimiz süper.
Beğendiniz mi elbisemi?
Ama yani bugün hakikaten yeni 2015'e hazırlanmışım gibi Oryantal'dan çok daha üstünsün.
Abicim ben bugün 2015'e hazırlandım.
Çok güzellik böyle.
Ben bu elbiseyi Ece...
Yakıcı olmuş altın sarısı böyle.
24 ayar altın gibisin ha.
20.
Oh Murat! Bayıldım tarzına abicim, çok güzel değil mi elbisem?
Harika. Süper.
Şöyle bir bütün olarak alabilir misiniz?
Deniz kızı İskendiye.
Sevgili reji. Şöyle bakın, küpelerimden tutun. Nasıl olmuş? Evet. Aman da aman, şuraya bakın. Tarza bakın ya.
Şöyle bir şey yapalım diyorum.
Ha.
Yani göçmen kızı değil de deniz kızı.
Afrodit, Afrodit.
Çalın bakalım. Evet, Çiğdem Doğan Gün geliyor. Bugün format değişti. Hadi bakalım.
Altın gibi sarı giyinmişsiniz, gümüş gibi kırmızılar elinizde. Saçlarınız nasıl bir, bu güzellik, ah ah ah, bu güzellik nereden Allah vermiş, Allah vermiş. Yanıp peşin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çalın bakalım, Tekirdağ gitmiyorsunuz. Tekirdağ'a gelsin. Hadi bakalım.
Tamam, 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 tamam.
Seni şöyle alıyorum salonumuza Çiğdemciğim. Ve şimdi kim geliyor? Bu elbiseyi kim dikti? Hep birlikte görelim. Bu küpeleri kim getirdi hediye? Bugüne beni kim hazırladı? Güzel mi güzel? İşini çok mu güzel yapıyor? Çok güzel yapıyor. Çok mu çalışkan? Çok çalışkan. Dilara çok çalışkan geliyor.
Alo diyoruz şimdi. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz efendim.
Alo. Alo. Hoş bulduk.
Avusturya Hüsnü Bey, hoş geldiniz.
Tekirdağ.
Nasılsınız?
Bugün benim doğum günüm. Hepinize saygılar, saygılar.
Dur gitmeyin. Çalın, çalın, çalın. Çalın bakalım. Huu! Doğum günü için gelsin diyor.
Yeni yılınızı kutlarım. Ben bir isteğim olacak Avusturya'dan. Çifte telli.
Çalın bakalım. Gel, gel, gel. Sizin için doğum gününüz kutlu olsun diyorum. Hadi.
Teşekkür ederim.
Gel yanıma saçlarını öreyim öreyim. Çok naz etme hop hopluyor yüreğim yüreğim. Gel yanıma saçlarını öreyim öreyim. Çok naz etme hop hopluyor yüreğim yüreğim. Kız çağırsam gelin mi, tutar mısın elimi? Biz seninle şimdi neyiz, kanka mı sevgili mi? Kız çağırsam gelin mi, tutar mısın elimi? Biz seninle neyiz şimdi, kanka mı sevgili mi? Kız çağırsam gelin mi, tutar mısın elimi? Biz seninle şimdi neyiz, kanka mı sevgili mi? Kız çağırsam gelin mi, tutar mısın elimi? Biz seninle neyiz şimdi, kanka mı sevgili mi? Kız çağırsam gelin mi, tutar mısın elimi? Biz seninle şimdi neyiz, kanka mı sevgili mi? Kız çağırsam gelin mi? Bu gece çok içtim, kendimden geçtim. Dost diye kendime kadehi seçtim. Aşkınla inlerken ben inim inim. Çok beklettin gelmedin, neredeydin sen? Ah kapınızın önünde ağaç oldum ben. Çok beklettin gelmedin, neredeydin sen? Ah kapınızın önünde ağaç oldum ben. Şşt.
Evinizin önünde köpek havlıyor. Baban tek kırmayla adam avlıyor. Anan bahçe kapısını bağlıyor. Çok beklettin gelmedin, neredeydin sen? Ah kapınızın önünde ağaç oldum ben. Çok beklettin gelmedin, neredeydin sen? Ah kapınızın önünde ağaç oldum ben. Hayda! Evinizin önü küçük bir yoldur. Aşkın şarabını doldur ha doldur. Hak ne yazdıysa olacak odur. Çok beklettin gelmedin, neredeydin sen? Ah kapınızın önünde ağaç oldum ben. Çok beklettin gelmedin, neredeydin sen? Ah kapınızın önünde ağaç oldum ben. Oba!
Yasin var ya. Ne oynadık ya?
Kardeşim Ankaralı, bir de akrabayız biliyor musun?
Harika.
Aa, benim sponsorumla.
Tabii.
Ne tesadüf ama zaten kendisi davet etti sizi buraya bugün için. Bir telefonumuz varmış. Vallahi bomba gibisiniz. Çok teşekkür ederim. Alo diyoruz.
Alo.
İshak Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Evet. Gitti. Ay bugün ne böyle görüyorsun değil mi stüdyo sizler için hazırladım.
Teşekkür ederim.
Mısır yemez misin?
Teşekkür ederim. Sakıncalı.
Neden? Ya problem mi var?
Ses tellerine. Ha. Yok problem yok.
Yasin.
Gıcık yapıyor hemen. Yer yemez.
Ya bugün o kadar öyle mi?
Çekirdek, mısır.
Bugün o kadar mutluyum ki hep sevdiğim dostlarımla.
Ben de aksine mısır, çekirdek, kuru yemiş hastasıyım.
Kız ben de öyle.
Yılbaşında olmazsa olmazı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Akşam benim evde misafirlerim de vardı. Tam 10 paket çekirdek yemiş. Bir de Ece bana diyor ki sen ne yapıyorsun, çekirdek yiyorsun. Hani sen rejimdeydin diyor. Rejim rejim tanımıyor. Vallahi sinirler bozuk olunca Yasin!
Kuru yemiş gidiyor, kuru yemiş.
Vallahi canım arkadaşım ya, her şeyi böyle hak ettiği gibi veriyor işinin hakkını.
İnşallah onu da izlersiniz.
Çok düzgün, hani bütün dostlarım öyle bugün.
Teşekkür ederim.
Çok düzgün bir hayatları var. Gerçekten sizleri çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Efendiliğiyle, böyle giyimiyle, her şeyle bir bütün olarak ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yılbaşı mesajını iletelim.
Evet.
Rumeli TV aracılığıyla, sizin aracılığınızla. 2015 inşallah herkese sağlık, mutluluk, huzur dolu yıl olsun diyorum. Ceplerinden bereketli paraları hiç eksik olmasın. Gönülleri hoş olsun.
Ama tabii ki önce sağlık.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Herkesin duası bir de kabul olsun değil mi?
Kesinlikle kabul olsun.
Ne getirdin bana?
Şimdi dua ettin sen siyah bir arabam olsun diye, sana siyah bir araba geldi.
<laughs> Var ya alem bunlar.
Güzel bir yılbaşı hediyesi.
Vallahi arabayı, anahtarı hediye geldi bana. Açamam vallahi. <laughs> Ya siz alem misiniz?
Evet. Siyah araba geldi işte. Sen araba istedin.
Vallahi siyah araba geldi. Siyah anahtar geldi. Öyle. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi herkes gerçek zannedecek bunu.
Bak ilk dile 2015'in ilk dileği kabul oldu o zaman.
Nasıl yani gerçek? <laughs> Ay fazla karıştırmayalım. <laughs> Yasin, var ya ne var abicim?
Herkes sırada hediye vermekte. Ben de yeni yıl hediyesi vermek istedim sana. Tamam mı?
Aa, çalın bakalım hadi.
Herkes görsün yani.
İstemiştim, araba geldi bana. Çok şanslıyım Fikriye. <laughs> Teşekkür ederim araba için. Bu akşam evime siyah arabamla gidiyorum. Depoyu sen doldur abicim. <laughs> Öyle ne kadar şanslı bir kadınım değil mi?
Bu yeni yıla çok güzel, çok şanslı bir şekilde girdim. Bol bereketli olsun inşallah. Rabbim sağlık, huzur, mutluluk nasip etsin ülkemize. Barıştan yana, huzurdan yana.
Çok teşekkür ederim. Vallahi Yasin'i çok yorduk bugün, değil mi?
Yo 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 yorum.
Canım benim, gelin gelin buraya bakalım. Ta Antalya'dan gelmişler benim için.
Evet.
Şöyle mikrofonu alabilir miyim Yasin'ciğim?
Evet.
Ne söylemek istersiniz benimle ilgili? Ta Ankara'dan gelmişsin. Antalya'dan.
Antalya'dan geldim.
TV'ye çok teşekkür
Her gün kızımın oraya gittim mi hep sizi izliyorum. Kesinlikle Arif Aga'yı izliyorum. Benim evde kablolu TV var. Kızımın evinde uydu var.
O yüzden bütün kanalları açıyorum. Hangi odaya geçersem izliyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra
Sen neyimi seviyorsun benim bu kadar?
ben sizin memleketinize kadar gittim. Bulgaristanlara kadar. Siz Şumlu'yu gösteriyorsunuz, Yunanistan'ı, her yeri ben izliyorum. Bütün Balkanları izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Çok sağ olun. Koca bir alkış istiyorum ve sizi uğurluyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Programın sonunda bir resim çekinelim hatıra için.
Çok teşekkür ederim. Tamam hayatım, sizi şöyle uğurluyorum.
Oldu canım. Ha, pardon.
Evet.
Şu oğlumun, şu da oğlum.
Tamam. Bunlara şimdi bakacağız biraz sonra.
Tamam oldu.
Tamam mı? Biraz sonra bakacağız. Sizleri uğurluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Antalya'dan gelmişler benim için. Bu kadar uzaklardan gelip de hani onları göstermemek bana hani vicdanen rahat edemem çünkü. Hep öyleyiz değil mi? Sizler için de mesela çok uzaklardan geliyorlardır.
Tabii.
Sonuçta program yapıyorsunuz aynı zamanda. Hem hakikaten öyle.
Sevimli çok güzel. Gün gibi görüyorum.
Evet, Rumeli'de.
Çok farklı.
Bilmiyorum biliyor musun? 5 yıldır buradayım. Yasin biliyordur zaten. Burası benim kanalım. Ben de bir Rumeli kızı olarak tabii ki çok böyle birbirine uyum sağladı ama sana da <laughs> çok teşekkür ederim.
Çok izleniyorsun.
Çok sağ ol. Senin kanalına da geldiğim zaman inanılmaz ilgi görüyorum. Koca bir ekip böyle benimle birebir ilgileniyor. Hatta Ece dedi ki bu ne ya? Bu ne ilgi dedi. Ama izliyorlar beni. Çok teşekkür ederim.
Bizim kanalımızın farkı da öyledir. Evet, gerçekten.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Evin de üst kattaymış.
Üretiyorum.
Sağ olsun Tuncay benim canım arkadaşım ya.
Evet, evet.
Yıllardır bende bu programda emeği vardır.
Evet. Ben de teşekkür ederim bu ara.
Çok severim kendisini ama kendisini bir türlü evlendiremedim.
İnşallah evlenmedik herif.
O gelini bulsak zaten gelini bulacağız da gelin yok.
İnşallah onu da yaparız.
Gelin beğenmiyor. Yok İtalyan olacakmış, yok bilmem Fransız olacakmış. Nereden bulayım ben İtalyanı Tuncay?
Ama <laughs> beraber bakarız inşallah.
<laughs> Nereden? Bizim sülaleden Tuncay'ı kabul etmezler. Bizim sülale hepsi gariban benim gibi. <laughs> Diyorsunuz. <laughs> Buyurun.
Ben yeni senede sağlık, huzur, bereket, güzel şeyler diliyorum.
Evet.
Artık böyle her şeyin çok güzel olmasını istiyorum.
Çok teşekkür ederim Yasin'ciğim.
Ve teşekkür ediyorum seni tanıdığıma.
Canım.
Elbisem çok yakıştı. Çok hoşuma gitti.
Çok sağ ol. Ellerin dert görmesin. Bu elbise hiç geri vermeyi düşünmüyorum bir resim çektirmeden.
<laughs> Canın sağ olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bundan sonra yine modacım olarak bizim programda beraber olacağız tabii ki.
İnşallah.
Yasin'cim.
Öncelikle Rumeli TV aracılığıyla, sizin aracılığınızla dünyada barış diliyorum artık. Savaş bitsin ve barış diliyorum. Özellikle burada kameraman beyefendilere, rejideki arkadaşlarıma ve bu güzel üstadlara, orkestraya çok çok teşekkür ediyoruz.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Aşçımıza da buradan saygı ve selam olsun diyoruz. Her şey herkesin gönlünce olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kırmadı beni, ta Ankara'lardan geldi. Evet, çok teşekkür ederim. Çiğdemciğim, sana da çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
Ben teşekkür ediyorum. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Biz bu hafta görüşeceğiz zaten kendisiyle bir projeyle birlikte, hem çekimlere gideceğiz hep birlikte. Evet şefim, çok teşekkür ederim. Bir sene boyunca bu programda birlikteydik. Saim abi, Ahmet abi ve sevgili orkestramıza çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum Saim abicim, Ahmet abicim. Ustacığım, Ece, Rej'deki bütün arkadaşlarım Ergin, Taner, Canan, kameraman dostlarıma Tayfun, Kadir, evet bütün ekibime ben bu yıl için hepsine canı gönülden teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ve bu seneki ana sponsoruma çok çok teşekkür ederim. Yatırımlarınızı yapmak istiyorsanız bana başvurun. İnternet sayfasından ve Facebook sayfamızdan biz size ulaştıracağız. Yeni yılda önce sağlık, daha sonra aşk, para, iş, ne istiyorsanız ben en içten dileklerimle hem Rumeli TV olarak hem bir göçmen kızı olarak sizlere buradan diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Bir şarkıyla kapatıyoruz. Format gereği buraya alıyoruz hepinizi. Yasin'den, Ankaralı Yasin'den bir şarkıyla kapatıyoruz.
Buradan Nevin Hanım
Hadi bakalım.
ben bir selam bekleyen bir abimiz daha var.
Evet.
Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Buyurun.
Kadir Özyurt ve Kadir Özyurt abime ve ailesine saygı ve selam olsun diyorum. Siz buradasınız. Gitmeyin hiçbir yere. Nereye gidiyorsunuz?
Evet.
<laughs> Bir Ankaralıyız. Bir en son Hüday'da yapalım. Sol karar. Olur değil mi? Haydi bakalım. Sol, sol. Sol. Evet, sol. Sol. Biz de tüm sevdiklerimize. Bulguru kaynadırlar, aman bulguru kaynadırlar. Serinde yayladırlar, aman serinde yayladırlar. Hoba!
Bizde adet böyledir. Aman bizde adet böyledir. Güzeli oynadırlar, aman Yasin söyledirler. Hüdayda da Ankaralım Hüdayda, 500 altın yedirdin bir ayda. Başını da yesin anam bu sevda. Gittin de gelmiyor ne fayda. Oyna! Dama çıkmış kaş açık, haydi dama çıkmış kaş açık. Arpalar kara kılçık, aman arpalar kara kılçık. Hoppa! Gönlünde var ise, aman eğer gönlün var ise, al bohçanı yola çık, aman al bohçanı Ankara'ya çık. Hüdayda da Ankaralım Hüdayda, 500 altın yedirdik bir ayda. Gitti de gelmiyor ne fayda. Başını da yesin anam bu sevda. Hüdayda da Ankaralım Hüdayda, 500 kayme yedirdin bir ayda. Gittin de gelmiyor ne fayda. Başını da yesin anam.
Bu sevda.
Kent Gayrimenkul Göçmen Kızı'nı sundu.